Sosyalizm geçmişten günümüze birçok şekilde ve devlet tarafından uygulanmaya çalışıldı. Birçoğu amacından saptı veya tamamen tarihin tozlu sayfalarına gömüldü. Birçok devlet kağıt üstünde sosyalist gözükse de hepimizin bildiği gibi pek bu yönde hareket etmiyorlar. Şüphesiz sosyalizmin günümüzdeki en belirgin ve başarılı temsilcisi olarak Çin bulunmakta. Çin hükümeti tarafından söylemler halk üzerine yoğunlaşmakta. Bu söylemlere birazdan değineceğim. Fakat tam bir sosyalist yapıda olduğunu söylemek oldukça güç. Neden? Ekonomiyi büyütmek için ortaya koydukları model, kapitalizmden parçalara sahip olduğunu görmek oldukça mümkün. Çin yönetiminde bulunan Xi Jinping yoğun olarak Çin kültüründen ve tarihinden beslenmektedir. Bu açıdan ne kadar dillendirilmese de Çin sosyalist olduğu kadar milliyetçi bir yapıda da olduğunu söylemek komplo teorisi olmaz diye düşünüyorum. Bunu nereden görüyoruz? Çin'in başkanı konuşmalarında, metinlerinde oldukça Çin kültüründen ve tarihinden referans alıyor. Milliyetçilik temelinde bir ortak kültürün ürünü olan halkı kapsar. Hem sosyal devlet kapsamında halk hem milliyetçilik kapsamında halk düşüncesine sahip olduklarını görmek benim açımdan mümkün. Bu konuyu da dillendirdiğime göre Çin devletinin halk üzerine perspektifini incelemeye devam edelim. Tabi burada Çin derken Çin'in bütün hareketlerinden sorumlu olan ve direkt kontrol eden Xi Jinping'den çok yoğun bir şekilde etkileniyor. Kısaca Çin başkanının karakteri, ideolojisi, hedefleri dolaylı yoldan Çin devletinin hareketlerinin tetikleyicisi olmakta. Bu yüzden parti genel başkanının sözleriyle devam edeceğim. 15 Kasım 2012 tarihli konuşmasında şu sözleri sarf ediyor. Halkın iyi bir hayatı olan isteği bizim ulaşmak için çaba sarf edeceğimiz hedeftir. Bir diğer nokta ise halk kelimesi genel kurultay raporunda tam tamına 203 yerde geçmektedir. Evet, Çin devlet başkanı olsun, Çin devletinin organları olsun, iktidarda bulunan parti olsun, halk üzerine çok yoğun söylemler bulunmakta. Çin devletinin objektifinde halk gelişmenin merkezinde olması düşüncesi olduğu kesinlikle katılabileceğim bir durum. Tamam, buraya kadar aşağı yukarı Çin'in durumunu analiz edebildik diye düşünüyorum. Bir parantezi açacak olursak Çin'in halk kapsamındaki samimiyeti tartışılabilir. Bu konunun siyasetine girmeyeceğim. Elimden geldiğince felsefe tarafından incelemek istiyorum. İncelemek istediklerim nelerdir? Halk gelişmenin merkezinde midir? Halk ne kadar gelişmenin merkezine alınmalı sorularını sormak istiyorum. Açıkçası felsefedeki bütün konular gibi bunun da tek bir doğru önermesi yok. Bu konu hakkında her önermeden alabileceğim bir sürü doğru ve yanlış var. Halk gelişmenin merkezinde düşüncesini Avrupa ile incelersek evet, gelişmenin merkezinde halk vardır. Bir millet olarak bir milletin her ferdini katarak bir gelişim modeli hazırladılar ve bunda oldukça başarılı oldular. Bunu nasıl görüyoruz? Eğitim endekslerini inceleyerek, ekonomilerini görerek, suç oranlarını inceleyerek bunu çok net bir şekilde görebiliriz. Diğer açıdan ise Hindistan ve Amerikan modellerini inceleyebiliriz. Evet, bu devletlerde son yüzyıllarda çok büyük bir ivmeyle büyüdüler ve dünya arenasında çok büyük bir paya sahip oldular. Ama bu devletlerde gelişim bütün halkı kapsayarak yapılmadı. Kapital merkeze alındı ve kapital ivme ile geliştiler. Gördüğümüz gibi tek bir doğru cevap yok. O zaman tek bir doğru çözüm de yok diyebiliriz. Bizi Türk olarak neler ilgilendiriyor? Bu konuda nelere dikkate almalıyız ve uygulamalıyız? Bizim için önemli olan bu. Türkiye hepimizin bildiği gibi sanayi devrimini kaçırılmış devletler arasında ve günümüzdeki devrimleri yakalamak gibi bir amacı olduğunu da düşünmüyorum. Eğer sanayi devrimini kaçırdıysa güçlü bir kapital oluşturmadığı apaçık ortadadır. O yüzden bizde kapital ağırlıklı bir gelişim hedeflemek oldukça güç olacaktır. Kapital olmazsa ekonomi hiçbir şartta dönmeyeceğini vurgulamak istiyorum. Burada bahsettiğim ağırlık oranı ve planlanan modellerdir.
Çin ne Avrupa gibi tam bir halk modeli ne de Amerika gibi tam bir kapital modeliyle sonuca ulaşmış bulunmakta. İki düşünceyi de kendi şartlarına göre çok başarılı, ucu açık bir şekilde adapte ettiler. Bizim de bu modelleri iyi inceleyerek kendimize özgü, ucu açık, elastik bir model oluşturmamız gerekmektedir.
What is the end goal of all this? Like, to get rich?